Çok değerli Erzincanlı hemşehrilerim, hanımefendiler, beyefendiler. Alemlerin Efendisi Muhammed Mustafa'mız sallallahu aleyhi ve sellemi yad etmeye, ona Erzincan'dan salatu selamlar göndermeye, onunla yeniden dirilmeye hoş sefa geldiniz, şerefler verdiniz. Bedir'den, Uhud'dan, Hendek'ten, Çanakkale'den, Kurtuluş Savaşı'mızdan, ta Sur'da ve Nusaybin'de şehit olan şehitlerimizi bu mübarek anda rahmetle yad ediyor, onlara fatihalar okuyor, onları Muhammed Mustafa'mızın ruhaniyetine emanet ediyoruz. Allah rahmet eylesin hepsine, şefaatlerine nail eylesin. Kıymetli dostlar, öncelikle buraya teşrif ettiğinizden dolayı can Erzincanlılar, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Özellikle yoğun programına rağmen işlerini bırakıp Erzincan'ımızı teşrif eden kıymetli hocam, büyüğüm, abim, muhterem hocam, Profesör Doktor Mehmet Emin Ay hocama da çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun kendilerinden. Hoş geldiler, sefalar getirdiler. Dostlar, elhamdülillah Türkiye'miz maddi ve manevi alanda gelişiyor hamdolsun. Kutlu doğum haftalarıyla birlikte Türkiye'mizde peygamber muhabbeti ayrı bir seviye kazanıyor. Kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i iyi tanımak zorundayız. Onu sevmek zorundayız. وَمَا كَانَ اللّٰهُ مُعَذِّبَهُمْ وَاَنْتَ ف۪يهِمْ buyurur Rabbimiz. Habibim, sen onların içerisinde olduğun müddetçe Allah onlara zulmetmeyecektir, azap etmeyecektir buyurur. Alimlerimiz derler ki, müşriklerin bile böyle bir lütfa mazhar oldukları düşünülürse, görülürse, kim bilir onu seven müminlerin bu nimete nasıl nail olduklarını düşünemeyiz bile. Yani şöyle bir güzel nükte çıkarırlar, hikmet çıkarırlar. Bir kalp ki içerisinde Muhammed Mustafa'nın sevdası vardır. Bir ev ki, bir sokak ki, bir iş ki, Bir belde ki, bir devlet ki, bir millet ki, bir ümmet ki Muhammed Mustafa'nın sevgisi içerisinde olursa Allah oraya ancak huzur verir. Belki tarihte hiç görülmediği kadar mazlum olan ümmeti Muhammed'in, tesbih taneleri gibi dağılmış olan ümmeti Muhammed'in tekrar toplanabilmesi ancak bu sevdaya yeniden bürünmesiyle olacaktır. Hani hatırlayalım, bugünlerde zaman zaman hadis ve sünnet tartışmasını dile getirip bazı hususlarda beynimizi, aklımızı karıştırmak isteyenler olsalar da gelin şu ayetlerle Efendimiz'i Kur'an'dan bir nebze olsun tanıyalım. وَمَا أَتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Resul size neyi getirdiyse onu alın. Neyi yasakladıysa ondan uzak durun. Men ata'ar rasul fakat ata Allah. Kim Resul'e itaat ederse Allah'a itaat etmiştir. Allah'a itaat etmiş gibidir demiyor. Allah'a itaat etmiştir. İn kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Ey Allah'ı sevdiğini söyleyenler, Habibim onlara de ki, eğer siz Allah'ı sevdiğinizi söylüyorsanız bana, Muhammed Mustafa'ya tabi olun ki Allah da sizi sevsin. Kim Resul'e biat ederse Allah'a biat etmiş olur. Allah'ın eli onların eli üzerinde olur. Yani biz biatımızı Efendimiz'e daim eylersek, sevgimizi, bağlılığımızı, aşkımızı ona daim eylersek, Rabbimizin merhameti, rahmeti bizim üzerimizde olacak demektir. Ve daha sonra bir işimiz var ona itaat etme hususunda. وَاَعْتَسِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Ona itaat edenler, ey müminler, sakın ayrılığa düşmeyin, tefrikaya düşmeyin. La yaskhar kavmun min kavmin asa en yekunu hayran minhum. Bir kavim başka bir kavmi alaya almasın sakın. Belki o kavim ondan daha üstündür. Ve la tehinu ve la tahzenu ve entumul a'launa in kuntum mu'minin. Üzülmeyin ey inananlar, gevşemeyin. Eğer inanıyorsanız en üstün sizlersiniz buyuruyor Rabbimiz. Demek sosyal hayatımızda inşallah bizler Peygamberimizin sevgisini taşıdıkça tekrar özellikle Türkiye'miz İslam ümmetinin lideri olacaktır. Bu güzel günümüzde Rabbimizden niyazımız odur inşallah. Allah'ım nasip eylesin. Dostlar, bir de dünyanın hengamesinde koşarken, Kattı, yattı, arabaydı, evdi derken dünyevi zevkler içerisinde inanmış olsak bile hasretini çekmiş olduğumuz bazı güzellikler var. O da Allah ve Resulüne aşık olmadır. Sözü uzatmayacağım. Bizim yöremizde söylenen bir gazel var. Sahibi Mustafa Şirani Hazretleri'dir. Medine'de vefat etmiş. Vefat etmeden önce hayatı boyunca Resulullah'ın aşkı ve hayaliyle yaşamış. Medine'ye hac sonrası geldiğinde adeta Şiran'a, Gümüşhane Şiran'a dönmemek üzere Ravza-i Mutahhara'da bir direğe yaslanıp murakabe halinde uzunca durmuş. Talebeleri efendim hac bitti gidelim demişler. Fakat o güzel insan, Rabbim ondan bize de nasip ihsan eylesin. Maşukumun güldür teni, ben başka gülü neylerem? Aşkın çölü makbar bana, başka mezarı neylerem? Bülbül niçin meyil verdin, rengi solan bir goncaya, solmaz benim gonca gülüm, fani baharı neylerem? Mecnun gibi dağdan dağa, gezmek ne lazım aşığa? Gönlümde buldum yarimi, başka bir yarı neylerem? Göçtüm diyarı nebiye, dönmem artık ben Şiran'a. Uçtum ezel sahrasına, yerde kararı neylerem? Gazeliyle sorulara cevap veriyormuş. Birkaç gün sonra o hak aşığı murakabe halinde huzurunda bulunduğum Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda vefat ediyor. Cennetül Baki'ye defnediyorlar. Son asrımızın büyük şair, mutasavvıf ve alim ariflerinden Esad-ı Erbili Hazretleri Efendimizin cemalini görmek için adeta yalvarıyor. Gönül nuri cemalinden Habibim bir ziya ister, gözüm haki rehinden ey tabibim tutiya ister. Gönlüm senin cemalinin nurundan bir nur ister, gözümse ayağının tozunu sürme olarak sürmek isterdir. Nola bir kerre şad olsa cemali ba kemalinle, ki kemter bendeniz Esad sana feda olmak isterdir. O da bir aşk şehidi olarak huzur-u ilahiyeye gider. Sözü uzatmayalım. Böyle güzel bir nimet var, Rabbim nasip eylesin. Bırakın dünya aksın da gitsin, dönsün istediği kadar. Ama bizim yüreğimiz Resulullah'ın sevdasıyla yansın tutuşsun inşallah. Yunus'umuzun bu vuslat halini ifade eden şiiriyle bitiriyorum. Canlar canını buldum, bu canım yağma olsun. Aslı ziyadan geçtim, dükkanım yağma olsun. Ben benliğimden geçtim, gözüm hicabın açtım. Dost vaslına eriştim, günahım yağma olsun. İkilikten usandım, birlik hanına kandım. Derdi şarabın içtim, dermanım yağma olsun. Geçtim bitmez sançtan, Usandım yazı kıştan, bostanlar başın buldum, bostanım yağma olsun. Yunus ne hoş demişsin, balu şeker yemişsin, ballar balını buldum, kovanım yağma olsun. Geceniz mübarek olsun efendim.
Ey insanlar! Rabbiniz birdir. Atanız da birdir. Hiçbirinizin diğerine takva dışında bir üstünlüğü yoktur. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona asla zulmetmez. Onu sahipsiz bırakmaz. Kim kardeşinin ihtiyacını karşılarsa, Allah da onun ihtiyacını karşılar. Kim bir Müslümanın sıkıntısını giderirse, Allah da onun sıkıntısını giderir. İnsanlığı diriltmek için, insanlığı yaşatmak için, insanlığı yüceltmek için gelin birlik olalım.